I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle AD Carry rolünde Ezreal oynayacağım. Yanımda da öğrencim var. <laughs> Aynı zamanda takipçim oluyor kendisi. Şimdi gel biz aşağıya gideceğiz ya, bakalım. Şimdi sen ilk birinci en alttaki skill'i atacaksın. Doğan, duyuyor musun beni? Tamam. Şimdi o üzerine basılı tutarsan okursun onu bak. Basılı tut. Rakip karşıdaki adamı çekiyor. O Q ile çekeceksin adamı. Ben de vuracağım. Ama çok adamların üstüne gitme, ölürüz. O da çekiyor bak. Dikkat et. Çek şimdi mesela. Q at. At Q, göreceksin. Heh, çektin mesela adam. Gördün mü? Tamam. Bayağı vurduk. Ölüyoruz. Öldük. Ölmedik. Kaçtım.
Adamın var ya, aklını alırım aklını.
Biz aldık. Tamam. Olur olur. Biz de onları kestik. Sıkıntı yok. Sen şimdi <laughs> sen de adamlara biraz vurmaya çalış, tamam mı? <laughs> Biraz kör dövüşü gibi oldu ama olsun. Şimdi ölme ölme. Kaç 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 kaç. Heh, ben geldim. Güzel, tamam. Sen şuna gel bakayım, şunları ye. Şu bak arkada arkada bak. Gel şuraya. Şunları ye, oradaki yeşil şeyleri de canın da olsun. Heh. Tamam. Bekle biraz level alalım. Geri çık geri çık. Ölüyorsun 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 ölüyorsun. Öldün. Ta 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 öldün, çık. Geri kaç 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 kaç. Hiç durma. Şimdi biraz geride dur bakayım. Ben 3 level olayım bir. Heh, ben 3 level oldum. Şimdi bak birini çekmeye çalış, tamam mı? Herhangi birine Q at onları. Ama önünde hiçbir şey olmasın karşı rakipten. Yani küçük minyonlar olursa çekemezsin. Çek bakayım. O skill'in gelince yine. Şimdi E'de bak adamı çektin ya Q'yla.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kaç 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 kaç. E ile çektikten sonra adama şey yapacaksın gülüm. Pardon Q ile çektikten sonra E ile düz vuruş atacaksın. Şimdi sen öldün kardeş. Ay ay ay. İyi aldım onu. O da beni aldı ama olsun. Çok heyecanlı gidiyor ha. <laughs> Doğan sen biraz hiç yapmıyor bir şey yapmıyorsun sanki gülüm.
Daha <laughs> çok yeni başlamış gibisin. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun Doğan? Q atacaksın adama ama önünde kimse yokken Q atacaksın. Gelince E atacaksın bir de. Q E vuracaksın. E de gerçi Q da yok, E de yok. En alttaki skill'le adamı çekiyorsun. Ha şunu öldüreyim ben hele. O gitmedi hala herhalde. Ha, en alttakiyle çekiyorsun. Üçüncüyle yani en alttan üçüncüyle de vurduğunda havaya zıplatıyorsun adamı. Şimdi sen öldün kardeş. Gel bakayım buraya. Gel keselim şunları. Çektiğin ölür ha gelirsen. Kim bastı lan şifayı? Onlar bastı herhalde. Çek bakayım. Yanlış kişiyi çektin. Tamam geri kaç geri kaç ölürsün. Gel bakayım. Çek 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 çek. Tek başıma savaşıyorum. Neye? Hiçbir şey yapmıyorsun oğlum adamlara. <laughs> Şimdi en üstteki skillini atınca onların içine girip atacaksın. At gir içine at onların bak şimdi. En üstteki skilline bas. Şöyle bir ulti atalım da. Güzel. At bas. Heh adamsın. Devam et. Devam et kaçma. Çek onu. Helal. Güzel güzel olsun. Çek onu. Sıçradı kurtuldu. Yoksa kesiyordum onunla. Güzel lan heyecanlı geçiyor sayende. <laughs> Ay. Kaç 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 kaç. O beni keser bak. Canım az. Ben şimdi item alıp geleceğim. Base atıyorum. Sen de base at istersen bir şeyler al gülüm. Nasıl gidiyor oyun Doğan? Hiç sesin çıkmıyor. Güzel mi? Bak şimdi. Yapacağın işlemi söylüyorum. Bak W'ye basınca hızlanıyorsun. Bas W ya ikinciye. İkinciye bak. Bas ikinciye. Bastın mı? Ne yapıyorsun? Gel. Gelsene oğlum. Bak Q ile adamı çekiyorsun. E vuruyorsun. Ya Q diyorum ya. En alttaki üçüncü sonra bir üstündekine basıyorsun. Adam zaten şey yapıyor. Zıpıtlıyor. Gel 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 kesek şunları gel. Kaçtı adam ya lan.
Çekeceksin mi birini Doğan? Çek şunu. Efsane. Efsane çektin lan. Yanlış kişiyi çektin ama olsun. Yine de güzeldi. Tamam ben onu kestim ama ben de öleceğim. Neyse olur. ADC'lerini kestim. Ya kötü oynadım ben ha. Doğan sana güvenemedim. Bir çekeceğine hiç inanmıyordum orada. Helal olsun. Tamam çık diğeri Doğan, hiç uğraşma onunla. Geri kaç, geri kaç. Şuradaki erikleri ye bak kulenin altında. <laughs> Çok iyi gidiyor şu an. Çok heyecanlı. Doğan'ın kapışmasını izliyoruz arkadaşlar. Doğan, Doğan kaç, o seni yiyecek. Evet, bizim takım da biraz fitliyor gibi sanki. Yo, iyiymiş. İyi iyi. Master Yi'miz çok iyi değil. Şimdi ben bunları takır takır keseyim mi? Gel bakalım. Sen önceden dalarsan ben onları keserim ha, onlar sana vururken. Nereye gidiyorsun sen? He? Nereye gidiyorsun? Haritada gezinmeye mi çıktın? Haritada gezinme turları. Ya öldür. Bu ilk kuleyi aldık bak, güzel. İlk kuledeymiş lan. Biri de almış kuleyi. Gir bakayım şuna. Koş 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 üstüne. Koş. Tamam devam et. At R at. Aynen aynen devam et. Çık geri şimdi. Güzel. Adamı iyi dövdük. Hani oğlum adamlar hiç durmuyor ki. Hep base'e gidiyor sürekli. Bunları nasıl keseceğiz biz? Çık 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 çık. Öldün. Adama vurmadan çık. Ölme diye şifa attım ama yine de öldün. Öldün yavru, öldün. Gel hele gel gel. <laughs> Ee? <clears throat> Güzel. Devam ediyorum. Gel.
Hey, sakin ol. Zıplat onları. Oh. İkisini de doğradım. Doğan. Yine etkilisin. <laughs> İkisini de doğramışım. Keseriz. Çek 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 çek. Çek lan, Q atacaksın. Çok geç kaldın. Uzak menzile çıktı. Geri çık tamam, base'leyek, öleceğiz yoksa. Yeter bu kadar. Şunu alalım, şunu alalım. Güzel civalı kuşak olur. Şimdi gidelim. Aa, sen ölüyor musun orada? Ta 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 öldün, çık. Hayda. Ne demek lan benim piremi kesiyor bunlar. Bak şimdi onlara ne yapıyor. İzle izle şimdi bak. Sadece izle. Nerede lan o adi? Kim lan o sana vuran? Göster bana. Evet, bu kuleyi de alalım. Seni kim kesti? Doğan Lux mı kesti? <laughs> Sadece öldüğümü hatırlıyorum diyor ha. Öbür hayvan oyunu bitiriyor. Sakin ol şampiyon, ne yaptın öyle? Şimdi bir kesseler iyi olur. Gir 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 gir. Onu da öldürdük. Kaçtım hemen. Aman vermiyorsun diyor. Bana diyor herhalde. Çektin mi onu?
Eyvah eyvah. Öldüm mü la ben de? Kaçtım mı? Öldüm mü? Kaçtım mı? Kaçıyorum. Kaçmaya çalışıyordum. Dodge Mechanics'ler. Evet, mükemmel bir atlayış Ziya'dan. Güzel kaçtım. Güzel. Tamam. Aman aman aman. Durdurulamam tabii. 3'te 3. Yok mu başka kesecek adam? Kendimi aşmışım. Duydun mu? Doğan duydun mu bana ne diyor? Kendini açtı falan diyor bu. <laughs> Kız beni takdir etti. Salak öldü kuleye ya. Çocuk değişik. Neyse gelene asıl bakayım Doğan. Yapıştıralım. Çık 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 çık. Gel gel geliyor bak geliyor. Ama minyonlar varken alamıyorsun ha, ona göre dikkatli oyna. Ne yapıyorsun? Yasuo sakin ol kardeşim. Ben çıktım. Abo öldün mü lan? Eyvah öldük. Ta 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 öldün çıktı ama güzel. Bayağı harasladık milleti. <laughs> İyi iyi. İyi iyi. Şimdi onları bir... Kim vuruyor onları? Lux çok vuruyormuş lan. Biz şöyle yapalım. Bir büyü direnci alalım biraz.
Neredesin? Şuradan. Ön sipariş ver. Tamam. Bitirdi ya ya. Aç köpek gibi bitirdi ha. Neyse güzeldi ha. Ben keyif aldım yani. Gayet eğlenceliydi. <laughs> Sen keyif aldın mı Doğan? Evet, herkese teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. <clears throat> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.